Bizler, yani düşünen insanlar, etrafını sorgulayan insanlar bu ülkede, birçok ülkede öyle ama bu ülkede en sahipsiz kesimiz. Yani başka ülkelere bakarsan onlarda da evet garip insan olarak adlandırılırlar ama en azından onların bir şeyleri vardır gene. Böyle bir toplulukları vardır yani. Kendi kültürleri vardır. Onlar yalnız, depresif, böyle sürekli tek başınaymış gibi yaşamak zorunda değillerdir bizim kadar. Ve üniversiteyi de zaten üniversiteyi bitirdikten sonra giderler yazılımcı olurlar, gül gibi yaşarlar. Veya ona benzer bir iş sahibi olarak gül gibi yaşarlar. Bilim adamı olurlar. Kral gibi yaşarlar. Bizde bu yok maalesef. Bizde siyasi olarak bir görüşe sahipsen o zaman arkan var. Ama sorgulayan bir insansan yok. Öyle bir şey yok yani. Ya şu anda